Sınav nasıl geçti?
Sınav güzeldi aslında. Şimdi ben buradan devletimize çok teşekkür ediyorum. Niye diye sorarsan. Şimdi sen şu silgi görüyor musun? Bu silgi her şeyi siliyor. Hani insanların kaderini bile siliyor. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Sınavınız nasıl geçti peki?
Sınavda sınav güzeldi. O şekerler çok moral veriyor biliyor musun abi? O şekerlerden gömdüm gömdüm. Anlayayım. Sorular kolaydı fakat şöyle bir benim avantajım da oldu tabii. Çok fazla geç kalan olduğunda onların önüne geçmiş oldum bir nevi hani.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin. Tamam.
Elini ayağını öpeyim abi lütfen. Ne yapacağım ben şimdi? Abi. Abi yapma. Abi, abi 5 dakika geçmiş. Tamam. Tam 10 geçmemiş.
Şu an kalbim o kadar hızlı atıyor ki gerçekten bir yandan açayım çünkü hemen açılmayabilir. Kalbimin sesini duyabilmenizi isterdim şu an gerçekten. Of. Of. Gerçekten çok tuhaf bir his. Ay, kalbim yerinden çıkacak, kalbim yerinden çıkacak. Nereye bakacağım, nereye bakacağım? 11.000. 11.000 mi? Abi algım yok şu anda. Eşit ağırlığa bakıyorum değil mi? 11.000. Teşekkürler.
Aa. Abi niye kimse açmıyor? Herkes...
Enter.
Basıyorum.
Nerede?
<laughs> Basıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur ben aslan! Ay! Ay! Kızım ama. Kızım görmen lazım.
Ben de görmedim baba, dur ben bakacağım. Baba.
Pınarbaşı Mahallesi.
Nerede orası?
Bilmiyorum. Pınarbaşı.
Dur baba.
Antalya. Akdeniz mi?
Merhaba arkadaşlar, şu an saat 8 sularındayız. Arkadaşım Enes sağ olsun beni uyandırdı uykudan. Elimi yüzümü yıkadım. Sizlerle birlikte şu an sınav sonucumu asla bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. YKS sonuçları. İnşallah sonuç güzel gel. Evet arkadaşlar. Şu an ama olmadı. Hatalı mı girdik? Hatalı girdik. Bir daha bakalım. Heyecandan hatalı girdik arkadaşlar. Bir daha yapalım. Tamam. Şifremiz. Evet arkadaşlar, bu sefer doğru girdiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar şu an bakıyorum. Dur bekle. Bekle. Hayır. 12.000! 12.000 arkadaşlar. 12.000 gelmiş işte. Evet. 12.000. Babam bana demiş ki 20.000 olsun yeter. İşte 12.000 geldi arkadaşlar.
Mı basmam lazım?
Bas zaten bilgileri girmeden açamıyorsun.
Abi ya. Mezuna bırakmak istemiyorum. Birlikte mezuna kalacağız değil mi? Ay açıyorum. Allah'ım açamayayım. Ay açıldı. Allah'ım mezuna kaldık ya. <laughs> Ay dur, matematiğim ne kadar kötü. Bakıyorum.
Bak.
Oha. Kızım.
Çok mu iyi, çok kötü.
Çok kötü kızım, bu ne? Ne yapacağım ben?
Ya bir yıl. Şu an var ya, bütün beklentilerim, her şey ama her şey suya düştü. Ne yapacağım bilmiyorum. Of.
Gerginim. Asiye yani.
<laughs> Şu an karşımda ama bakmıyorum. Şu an burada fotoğrafımı görüyorum ama bakmıyorum. Hakkımıza hayırlısı neyse olsun. Bakıyorum. Hazır mısınız? Bakıyorum. Okey, bakıyorum. Tamam artık şımarmak yok. Bakıyorum. Şimdi ben kaçıncıyım? O kadar çok rakam var ki okuyamıyorum. Ben kaçıncıyım? Ben neye bakacağım? <laughs> Ben üye olanı kabullenmek istiyorum. TYT sözel. Ben Türkçe'de denemelerde 34 net yapıyordum. 34 net yapıyordum. 28 doğrum var. Ben ne yapayım, ben bırakayım gideyim. Sosyal bilimler 14 doğru.
Açılınca ağladım.
Ağladın mı?
Anne gel sen de. Anne sen de.
Aç, aç.
O korkuyor.
Korkma ya.
Hadi korkma anneciğim.
Niye korkacaksın kızım?
Hadi.
Rahat ol.
33 bin.
Hı?
Tamam. Tamam.
TYT.
Hı.
Genel nereden? Genele nereden bakıyoruz?
İkisini de.
Yerleştirme sayısal 66 bin gelmiş.
Tamam. Tamam anneciğim.
Çok kötü gelmiş.
Zaten eczacılık istiyordun.
Çok kötü gelmiş.
Bir şey olmaz bir tane.
Yok yok anneciğim, tamam. Tamam. Güzel gelmiş anneciğim.
Tamam, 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 sıkıntı etme.
Hayır hayır. Sen eczacılık istemiyor musun zaten? Yok yok.
Tamam, bir şey olmaz.
Sen eczacılık istemiyor
Dur.
Ama TYT'm güzel gelmiş.
muydun?
Sayısalım çok kötü gelmiş.
Nasıl anneciğim?
Sayısalım çok kötü gelmiş.
Anneciğim.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know.
Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? We've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour, everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. We've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?